PyCharm editörü ile ilk kodumuzu yazalım. Python kodumuzu yazıp çalıştıralım. Bunun için masa üstündeki PyCharm kısa yolunuz varsa onu veya Windows başlat menüsünden PyCharm editör kısa yolunu bulup çalıştıralım. Program açıldığında New Project diyerek yeni proje oluşturalım. Aslında bir klasör oluşturacağız. Basit bir klasör. Proje klasörü. Bunun için masa üstünü seçtiğimizden emin olalım. Eğer masa üstünde oluşturmak istiyorsak, başka bir klasör istiyorsak orada da yapabiliriz. Masaüstü için bu küçük ikonu tıklayacağız. Ardından desktop'ın seçili olduğundan emin olduktan sonra yeni klasör oluşturma düğmesine basacağız. Klasörümüze projenizle ilgili bir isim verebilirsiniz. Ben proje 2 dedim. Oluşturduktan sonra proje 2 klasörümüzü seçelim. Seçtikten sonra OK diyelim. Bu arada masa üstünde oluştuğunu göreceksiniz proje klasörünün. Masa üstünde klasörümüzü seçtikten sonra alt tarafta Create a Main Py Welcome Script otomatik olarak sizin yerinize bir dosya oluşturacak normalde bunu seçerseniz ama onu istemiyoruz. Dosyaları biz kendimiz oluşturmak istiyoruz proje için. Şu anda proje klasörümüz oluştu. Burada yeni bir Python dosyası, program dosyası oluşturacağız. New Python File diyoruz ve dosyamızın ismine program 1, program 2 gibi bir isim yazabilirsiniz. Siz neyle ilgiliyse programınız tabii o ismi aslında yazmanız gerekiyor. Program 1.py dosyamızı oluşturduk. İlk kodlarımızı içine yazalım. Print fonksiyonunu çalıştıracağız. Bir toplama işlemi yine yapalım burada. Ve bir de metin yazdıralım. Metnimizi yazdıktan sonra bu dosyayı Python programına göndermemiz gerekiyor yorumlayıcıya. Sağ tıklayıp Run Program 1 dosyanın adı diyebiliriz. 61 ve merhaba Python ifadelerini kodların sonucu olarak burada görebiliyoruz. Python programına program 1 py dosyası gönderildi ve içindeki kodlar çalıştırıldı. İsterseniz yukarıda oynat düğmesine benzer şekilde run düğmesine de basabilirsiniz. Yalnız dosyanızın seçilmesi lazım listeden.